Herkese merhaba. Bugün 20 Haziran 2024 Perşembe. Ben Olgun Ravi. Milli takım formasıyla Gürcistan'a attığı golden sonra İspanya'da Arda Güler hakkında çok yazıldı, çok konuşuldu, hala da konuşuluyor. Ben de yaptığım videolarla size orada yazılanları ve konuşulanları aktarmaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Bugün As Diario gazetesinin internet sayfasında bir dönem Beşiktaş'ta da forma giyen Real Madrid'in eski futbolcusu Guti'nin meşhur televizyon programı Chiringuito'da Arda Güler için söyledikleri yayınlandı. Şimdi bakalım Guti Arda Güler için neler söylemiş.
Es un crack que hay que cuidarle y que hay que mimarle y que esperemos que haya entrenadores que tengan esa valentía de ponerlo, ¿no? Yo creo que es un jugador que ahora mismo en el fútbol de ahora está en peligro de extinción.
¿Sí?
Totalmente, totalmente.
¿Qué?
Büyük yetenek, ona özen göstermek, onu şımartmak gerekir. Umarız ki onu oynatma cesareti bulunan antrenörler olsun. Günümüz futbolunda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan türden bir futbolcu. Tamamen öyle. Neden diye soruyor sözün burasında sunucu. Guti de şöyle cevap veriyor bunun üzerine.
Bueno, pues porque es un jugador que no tiene el físico de otros jugadores, pero tiene ese talento que muchas veces en otras épocas se veía más y el entrenador apostaba más, y en esta época pues se está perdiendo este tipo de jugador.
Es verdad.
Esta es la realidad.
Sí.
Çünkü diğer futbolculardaki fizik yok onda ama işte o yetenekten var. Diğer dönemlerde daha çok görülen bir yetenekti bu. Antrenörler bu yeteneklere daha fazla fırsat verirdi. Bu dönemde şimdi bu tip oyuncular kayboluyor artık. Gerçek bu.
Le falta, no tiene cuerpo, no tiene cuerpo, eso se dice, ¿eh? No, no, no está todavía.
No está formado.
Pero es que es el...
Aguanta, aguanta. Formándose.
Pero has dicho un entrenador con personalidad. Bueno, Ancelotti es un tipo que ha demostrado tener
Sunucu burada araya giriyor ve şöyle diyor. Eksikleri var, fiziği yok, öyle diyorlar. Tamamen oturmamış daha. Ama kişilik sahibi bir antrenör dedin. Ancelotti bu kişiliği gösteren bir teknik direktör.
personalidad.
Sí, bueno, no solo por Ancelotti, o sea, te quiero decir, o sea, es que este chico tiene 19 años, yo no hablo solo de Ancelotti, hablo de todos los entrenadores que va a tener, ¿sabes?
Se ha sentado al que ha hecho falta, ¿eh? También te digo. De lo que viene, ¿no? Del futuro.
O sea, yo creo que es un jugador que seguramente no te da el recorrido o el físico que pueda tener Valverde o Camavinga, pero te da otras cosas que seguramente Camavinga no las tenga, ¿no?
Tabii diyor Guti. Sadece Ancelotti için konuşmuyorum. Bu çocuk daha 19 yaşında. Sadece Ancelotti'den söz etmiyorum burada. Bundan sonra önüne çıkacak bütün antrenörleri kastediyorum. Sahada size Valverde'nin ya da Camavinga'nın kat ettiği mesafeyi ya da fizik gücünü vermeyecek ama başka şeyler verebilir. Onlar da kesinlikle Camavinga'da yok. Böyle demiş Guti. Onu oynatacak cesarette teknik direktörler olmasını umalım. Sözü ilginç ama yorumunu size bırakıyorum. İspanyolca basından haberler için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.